Değerli meclis üyelerim, Temmuz ayı meclis toplantıları.
Bu imkanları sağladığı için, sporcularımızın kulüp bazında yarışmaya katılmasına destek olduğu için özellikle huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ee, şimdi derece alan öğrencilerimizi sizlere takdim etmek istiyorum müsaadenizle. Ee, öncelikle Tekvando branşında hocamız Sayın Süleyman Gümüş'ü buraya davet ediyorum. Demir Bozkurt. kırk beş kilo minik erkekler il birincisi, yine kırk beş kiloda minik erkekler il birincisi Doruk Ömeroğlu. otuz üç kilo minik erkekler il üçüncüsü, minik erkekler Pumse il üçüncüsü Mert Taha Akadan. Yıldızlar il üçüncüsü Zeynep Tandoğan. Pumse kategorisinde il üçüncüsü, otuz üç kilo bayanlar il üçüncüsü Defne Yaz. Ve Pumse kategorisi Türkiye beşincisi Kerem Karsak.
Başkanım, arkadaşlarımızla küçük bir hediyemiz olacak. Siz, başta sizi almak üzere e, Başkan Yardımcımız Erdal Şahbaz, Grup Başkan Vekilimiz Atilay Dalgıç ve Saadet Önay'ı buraya alıyorum.
Başkanım, öyle organlarla arkadaşlar.
AK Parti grubundan Mustafa Güleryüz, Ahmet Sivri ve Tayyip kardeşimi çağırıyorum. Büyük Birlik Partisi'nden de Ahmet abimizi çağırıyorum.
Ben de söyleyeyim. Arkadaşlar yanlışlıkla bunlara çarpmayın yani. <laughs> Ufak görüntü. Ben e, tek tek hepsini kutluyorum. E, önemli olan bu çocuklarımızı, gençlerimizi e, belirli bir yaştan alıp bugünlere getirebilmek. E, Tepebaşı Belediyesi Spor'da bu tip e, çok örneği var. Mesela işte kız voleybol takımımız da öyle. Hiçbir transfer yapmadan e, başarıları elde eden bir grubuz. O açıdan e, başta Suat Hocama ve diğer yardımcısına e, kutluyorum. E, ellerine sağlık.
E, doksan dokuz yılında seçildiğimde Tepebaşı'nda bir tane dahi bırakın salonu, e, adi böyle toprak saha yoktu. Ama bugün bu tesislerle işte bu çocuklarımızı kazanıyoruz. E, bizleri temsil ediyorlar. Hepsini kutluyorum. Yanaklarından öpüyorum.
Belediyenin parasını vermiyormuş oğlum bunlar. Tamirci mi bunlar? Bunlar çocuk parasıymış ya. Karşıda. Bazıları geldi çalışmıyor. Benim kenarda mesela bir şey yok.
Evet, gündemin birinci maddesi.
Sayın Başkanım, gündemin birinci, ikinci, üçüncü, beşinci ve yedinci maddeleri komisyondan geldiği haliyle
Bir, iki,
iki, üç, beş ve yedinci maddeleri, beş ve yedi başkanım.
beş. Evet.
Komisyondan geldiği haliyle oy birliğiyle meclise sunabiliriz.
Tamam, onları birlikte oylayalım.
Birlikte oylayabiliriz.
Evet, e, Sayın Başkanımızın önerisiyle e, komisyondan oy birliğiyle gelen birinci, ikinci, üçüncü, beşinci ve yedinci maddeleri ortak e, oylama yapıyoruz. Önce bunu oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, yedinci maddeleri ortak oylama yapıyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Dördüncü maddeden başlıyoruz. Evet.
Komisyon raporu. Ön yazıyı mı okuyacaksınız?
Aldık abi, aldık, sağ ol.
İmar Komisyon raporu. sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihli ve doksan beş sayılı meclis kararı ile komisyonumuza incelenmek üzere havale edilen Hisar Mahallesi on bir bin üç yüz yirmi yedi ada bir ve elli üç parsellerin tamamı ile elli iki ve elli altı parsellerin bir kısmında hazırlanan uygulama imar planı iki yüz altmış bir sıfır elli dokuz iki yüz altmış iki numaralı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği komisyonumuzca görüşülüp incelenerek talebe konu on bir bin üç yüz yirmi yedi ada bir ve elli üç parsellerin sanayi alanı olarak planlanmasını içeren bir bölü beş bin ölçekli yazma imar planı değişikliği on altı sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve iki yüz sekiz sayılı Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Meclis kararı ile onaylanmıştır. Parsel maliki adına vekaleten Nihal Karaağaç tarafından on sıfır altı iki bin yirmi dört tarih ve yirmi beş bin beş yüz kırk yedi sayılı dilekçede talebe konu olan parsellerden hazırlanan plan değişikliği dosyasının meclisçe görüşülerek karara bağlanması talep edilmektedir.
Plan değişikliği teklifiyle on bir bin üç yüz yirmi yedi ada bir parsel, emsal sıfır yetmiş Y en çok on yedi elli yükseklik parselin doğusundan on metre, diğer yönlerden beş metre çekme mesafeli sanayi alanı, yol ve park olarak on bir bin üç yüz yirmi yedi ada elli üç parselin emsal sıfır yetmiş Y en çok on yedi elli yükseklik parselin doğusunda on metre, diğer yönlerden beşer metre çekme mesafeli sanayi alanı olarak ve on bir bin üç yüz yirmi yedi ada elli iki ve elli altı parsellerin sanayi alanı, boru hattı ve koruma kuşağı olarak planlanması ve plan notları eklenmesini içeren uygulama imar planı iki yüz altmış bir sıfır elli dokuz iki yüz altmış iki numaralı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin yapı yüksekliğinin Y en çok on iki olarak düzenlendiği on bir bin üç yüz yirmi yedi ada elli iki ve elli altı parsellerin üzerinde yer alan sanayi alanının gösterimi kaldırılarak plan notlarına imar planına konum on bir bin üç yüz yirmi yedi ada elli üç parselin yola cephesi bulunamadığından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü Milli Emlak Müdürlüğü'nün on on bir iki bin yirmi üç tarih ve yedi yüz doksan iki yüz yetmiş dört beş sayılı yazısına istinaden Hisar Mahallesi on bir bin üç yüz yirmi yedi ada elli iki ve elli üç parseller üzerinden geçit hakkı tesis edilerek ruhsat düzenlenebilir hükmünün eklendiği şekliyle uygun olduğuna oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Evet, e, komisyondan gelen raporu dinledik. Oylarınıza sunuyorum. E, pardon, karşı oy, karşı oy değil mi?
Var başkanım.
Tamam, buyurun.
Başkanım, karşı oya geçmeden önce az önce yaşadığımız güzel enstantane için hem e, tesisleşmede hem de bu öğrencilerin eğitiminde emeği geçenlere biz teşekkür ediyoruz tekrar. Hem tesisleşme hem de bu başarıların tekrarlanması adına AK Parti grubu olarak bizim üzerimize bir şey düşerse de biz seve seve yanınızda olacağımızı beyan etmek istiyoruz.
Sağ olun başkanım. Ee, e, o çocuklarımızı görünce içimiz açılıyor, mutlu oluyoruz. Gerçekten hani burada yetişip bu hale gelmeleri çok önemli. Ee, ama biz e, <clears throat> genelde biraz önce de söyledim. Kız voleybol takımımız bugün ikinci ligde oynuyor ki hiçbir transfer olmadan bugüne kadar geldi ve e, kaç takımımız vardı Mete?
Beş takımımız var başkanım.
E, beşi de e, şampiyonluklara doyamıyorlar. E, o açıdan e, sizlerin, bizlerin birlikte e, olmamız bu tip başarıları kolaylıkla getiriyor. Onun için her zaman verdiğiniz desteğe de çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Dördüncü maddeye dair e, red sebebimizi de şu şekilde açıklıyoruz. Başkanım, biz şehir içi trafik anlamında da hem şehrin kalkınması anlamında da Tepebaşı bölgesinde bir sanayi bölgesine ihtiyaç olduğu noktasında hemfikiriz. Ancak bu dördüncü maddede geçen yer bir C H P'li meclis üyemizin eşinin parselleri olduğundan burada adrese teslim bir E, madde olduğundan biz bu maddeye bu sebeple karşı çıktık. Yoksa sanayi alanlarının artması gerektiğine konusunda kesinlikle hemfikiriz. Ancak bu bölge bireysel olarak değil, belki etrafındaki birkaç yerle birlikte birleştirilip daha hazırlıklı bir çalışmayla gelse biz de seve seve Tepebaşı bölgesinde yeni bir sanayi alanının oluşumuna katkı sağlarız. Ancak bu haliyle bireysel bir işlem olup aynı zamanda C H P'li bir meclis üyemizin eşinin yeri olduğu için de etik bulmadık. Bu sebeple red oyu vermiş olduk. Bu şekilde açıklayalım başkanım.
Ya teşekkür ederim de yani nereye müracaat etmesi lazım? Tepebaşı Belediyesi'ne etmeyecek de nereye müracaat edecek?
Yok başkanım, bize tabii ki de başvursun.
Hayır, sizlerin de bizlerin de böyle yani işleriniz olur, tabii bir mülkiyetiniz olur. Bunun için Tepebaşı Belediyesi'ne geleceğiz tabii ki.
Yok başkanım, kesinlikle burası onun yeri, ancak biz diyoruz ki yanındaki parsellerin de eğer böyle bir imkan varsa yanında da birçok tarım arazisi var. Madem bu alan bu şekilde sanayi alanına dönüştürülebiliyorsa onları da bu işin içine dahil edip belki orada yeni bir sanayi alanı oluşturabiliriz. Bireysel bir işlem değil, belki çalışılmış toplu bir işlemle birlikte yeni bir alana sahip olsak daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Ama yani şu anda talep yoksa ne yapalım?
Ona da beraber çalışalım başkanım.
Değil mi? Hayır, hayır, talep, talep gelse onları da değerlendiririz.
Tamam.
Çünkü ben Tepebaşı'na yani bir organize sanayi bile düşünüyorum.
Kesinlikle. Biz de komisyonda dillendirdik.
Ee,
Çok da memnun olduk. Biz de destekleriz başkanım.
hayır ya gerçekten yani. Ee, çünkü <clears throat> bugüne kadar bazı nedenlerle harekete geçiremedik. Ama bundan sonra e, diliyorum organize sanayimiz olsun. Ee, yani Tepebaşı'na da yakışan bir çalışma olur. Bunu el birliğiyle bu dönemde hayata geçirelim arkadaşlar.
İnşallah. Biz son komisyonda biz de dile getirdik başkanım. Yani o engellemeleri de az buçuk sanırım o engeller de ortadan kalktı bildiğimiz kadarıyla. Biz de inşallah AK Parti grubu olarak böyle bir şehrin kalkınmasında bizim imzamız olursa biz ömür boyu gurur duyacağımız bir iş olur.
Tabii ki karşı çıkmayacağımızı adım gibi biliyorum.
Biz yalnızdayız başkanım o konuda. Artık engel de kalmadı dediğiniz gibi.
Evet. Peki oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle e, kabul edilmiştir.
Yanlışlıkla Başkanım bize böyle samimi konuşmalar geçince Mustafa Başkan da kabul oyu kaldırmış oldu ama biz onu önce sehven oldu. Oy çokluğu diyelim.
Bir eksi oy çokluğu diyelim. Evet, altıncı madde.
Plan Bütçe Raporu üç yedi iki bin yirmi dört sayılı yirmi üç. bir yedi iki bin yirmi dört tarih ve doksan dokuz sayılı meclis kararı ile komisyonumuza incelenmek üzere havale edilen mülkiyeti belediyemize ait bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında Akaryakıt istasyonu alanına isabet eden Şarhöyük Mahallesi yirmi beş bin beş yüz yirmi bir ada iki parselde kayıtlı bin dört yüz on sekiz nokta on dört metrekarelik alana akaryakıt istasyonu yaparak on beş yıla kadar, on beş yıl dahil süreyle yap işlet devret modeli ile işletilmek üzere iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre kiralanması veya satışı konusunun kabulüne oy çokluğuyla karar verilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu ve Hukuk Komisyonu.
Evet, burada oy çokluğu galiba. Karşı oy. Evet, buyurun.
Başkanım, e, belediyemizin e, kendisine kaynak oluşturabilecek böyle atıl duran yerlerin değerlendirilmesine karşı değiliz. Sadece biz kısa sürede kaynak oluşturmak açısından bu tarz yerlerin satışına karşıyız. Buranın e, değerlendirilmesi aynı zamanda E P D K yasasına göre beş artı beşten daha fazla bir sözleşme yapamıyoruz. Bunu da dün teyit ettim. E, on beş yıla, e, bu anlamda on beş yıla da karşıyız. Çünkü on beş yıllık kaynakların kısa sürede tüketilip, e, tüketilmesindense beş yıl veya on yıl sonra tekrar değerlendirilmesini, tekrar kira sözleşmesini değerlendirilmesi taraftarıyız. Ondan dolayı aslında, e, komisyonda önerdik, e, on yıl ve satış kaldırması şartıyla oy birliğiyle onaylarız diye, ama kabul edilmediği için bu anlamda bu nedenden dolayı reddediyoruz.
Tabii o sizin düşünceniz. Burada kaçırdığınız bir şey var. on beş yıla kadar. İstersek on iki yıl verebiliriz. on üç yıl verebiliriz.
Başkanım zaten veremiyoruz. on yıldan fazla veremiyoruz. Hem, e, belediyemizin kanunlarına hem de
Yok, yok.
Başkanım,
E P D K yasasına göre.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu yanlış bir bilgi.
başkanım bir açıklama
Buranın, buranın bir tarihçesini bilseniz, burası e, sevgili Erdoğan'ın Tepebaşı'na hediyesidir bu. Çok emeği var bu burada. Evet Erdoğan, söz sende.
Değerli arkadaşlar, buradaki e, husus E P D K'nın yasasına göre yapılmayacak. E, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın on sekizinci maddesinin E bendi sınırlı gayri ayni hak tesisi. Yani burada on beş yıl süreyle on beş başkanım da ifade ettiği gibi on beş yıla kadar süreyle bu tesisi yapıp işletecek. Yani E P D K yasasına tabi olan bir yer değil. Yasayı incelerseniz beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın on sekizinci maddesinin E bendine göre sınırlı gayri ayni hak tesisi. otuz yıla kadar verebiliyorsunuz. Yasayı isterseniz açın. on sekizinci maddenin E Bendi beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın on sekizinci maddenin E bendine göre burada başkanım da ifade etti. Burada meclisten biz yetkiyi on beş yıla kadar alıyoruz. Ha, şartnamede başkanım da ifade etti. Hazırlarken şartnameyi on iki yıla kadar da diyebiliriz. Yani maksimum süre olarak on beş yıla kadar.
Başkanım, süreden daha önemli olan bizim en büyük şerhimiz buranın e, ellerinize sağlık, gerçekten emeklerinize sağlık. Bu tarz yerlerin kazandırılması, hatta keşke mümkün olsa daha büyük bir tesis yapılabilse, dinlenme tesisleri de yapabilsek.
Evet. Evet.
Çevre yolu üzerinde bu tarz alanlara ihtiyaç var.
Evet.
Eskişehir'in ekonomisinin
Doğru.
Burası halihazırda park.
çevre yolundan faydalanması lazım. Buna biz karşı değiliz.
Çevre üzerindeki park
Çok da bu konudan dolayı teşekkür ederiz. Sadece mülkiyetimizden çıkmasına karşıyız.
Akaryakıt oluyor.
Bir de mümkün olduğu şekilde en çok kâr edebileceğimiz şekilde kiralanmasını zaten hep birlikte arzuluyoruz.
Burası da bizim belde işte.
Şartnameyi ona göre hazırladım.
Burası da bizim belde.
Şimdi e, hani bu hesaba göre buranın yapımı yaklaşık kırk milyona falan çıkıyor.
Yok, bende değil.
E, bunu on yıla verirsek e, katılım azalır ama on beş yıla verirsek katılım artar. O da belediyenin lehine olan bir e, yöntem. E, yani biz öyle düşündük. Te-, deneyimlerimiz, tecrübelerimiz onu söylüyor.
Alışsana şunu.
O açıdan e, burası da büyük bir yer değil ve oradan hakikaten sinekten yağ çıkarma gibi bir çalışma oldu.
Ha, bu şey. Diye çıkarken.
Ee, Erdal'ın eline e, sağlık. Ne Ankara'sı kaldı ne başka yeri kaldı ama neticede e, başardı. E, ona da e, meclis adına çok teşekkür ediyorum. E, tabii sizin düşünceniz kendinize göre haklıdır. Ben gene oylama yapayım. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. E, son madde sekizinci madde.
Plan Bütçe Komisyon raporu bir yedi iki bin yirmi dört tarih ve yüz iki sayılı meclis kararı ile komisyonumuza incelenmek üzere havale edilen aşağıda ada parsel numaraları belirtilen belediyemize ait taşınmazın satışı veya kat karşılığı verilmesi konusunun kabulüne oy çokluğuyla karar verilmiştir. Zincirlikuyu Mahallesi üç bin üç yüz otuz iki ada beş parsel iki bin yüz altmış yedi nokta otuz sekiz metrekare, belediye hissesi tam, imar durumu ticari alan ve konut. Plan Bütçe Komisyonu.
Evet, karşı oy.
Başkanım, benzer gerekçelerle biz buranın e, satışı değil, kat karşılığı verilerek önce değerlendirilmesi, mümkünse ticari alanların uhdemizde kalması e, adına şerh koyduk. Yoksa buranın da değerlendirilmesine karşı değiliz. Sadece kat karşılığı verilmesi ve ticari alanların mümkünse uhdemizde kalabilmesi, değerlendirilmesi, uzun süreli kaynak oluşturması açısından fayda olduğunu düşünüyoruz.
Amacımız tamamen kat karşılığı. Buna emin olabilirsiniz.
Komisyonda satışın kaldırılmasını teklif ettik. Kaldırılsaydı oy birliği diyecektik. Kat karşılığı konusunda oy birliği diyebilirdik ama satış olduğu için reddettik komisyon.
Bilmiyorum ben, yani dediğim gibi niyetimiz e, kat karşılığı. Çünkü öyle değerli yerini çok kaybetmek istemem. E, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
İki Eylül Pazartesi.
Ee, Ağustos ayı biliyorsunuz e, tatil ayımız. Eylül ayında buluşmak <laughs> üzere, hani şey Eylül'de gel derler ya okullarda <laughs> ihmale kalanlara. İnşallah öyle bir şey olmaz. Hepinize en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Eylül ayını oylayalım başkanım.
İki Eylül mü? Evet, onu da oylayalım.
Eskişehir'in kurtuluşuna denk geldi ya. Nasıl getirdin?
Tamam, bir dakika vereyim. Ee, iki Eylül'ü e, oylayalım. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet Devran.
Sevgili Başkanım ve değerli meclis, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, şimdiden Hicri yeni yılınızı, Muharrem ayınızı ve Aşure gününüzü tebrik ediyorum. Nice güzelliklerin ve kurtuluşların, tatlı ve mutlu günlerin başlangıcı olan Aşure gününün sevgi, dostluk bağlarımızı geliştirmesini temenni ediyor. Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin'i ve yetmiş iki can yoldaşını rahmetle ve saygıyla anıyorum. Ülkemizde Kerbela olayının bin üç yüz yıl sonra bile esintilerini görmekteyiz. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Pir Sultan Abdal Derneği işbirliğiyle düzenlenen Pir Sultan Abdal Şenlikleri sırasında alevleri Türkiye'yi saran bir katliam gerçekleşti. Madımak Oteli ateşe verildi, otelde konaklayan otuz üç aydın, sanatçı, şair ve yazar canice yakılarak öldürüldü. Kışkırtıcıların ayak seslerinin birkaç gün önceden duyulduğu olayda yetkililer gereken müdahaleyi gerçekleştirmedi. Öyle ki azmettirici kılığına büründüler. Türkiye'yi yönetenler, güvenlik güçleri, katliamı engelleyebilecek güce sahip olanlar sessiz kaldı. Olay geçiştirildi, duyurulması geciktirildi. Buna rağmen durumun vehameti ortaya serilince Türkiye ayağa kalktı. Halk yaşananları içine sindiremedi. Her yandan adalet sesleri yükseldi, yıllarca sürdü talepler. Yıllar sonra yangını çıkaranların avukatları önemli mevkilere geldiler. Dava zaman aşımına uğrayarak sonuçsuz kaldı. Dava sonuçsuz kaldı ama Sivas katliamının kolektif acısı zihinlere kazındı. Onarılmaz bir yaraya dönüştü. Bugün halen iki Temmuz Madımak denince korkunç bir kalabalığın görüntüsü ve gürültüsü üşüşüyor akıllara. Temennimiz bu gibi katliamların bir daha yaşanmaması. Bizi yakıp duman duman baktınız. Yetmedi mi bir de alkış tuttunuz. Sonra birer masum olup çıktınız. Can veririz, can almayız, biz canız. Teşekkür ederim.
Devrancığım, hassasiyetini hatırlatmana çok teşekkür ediyorum. Tabii üç Temmuz Türkiye'nin en büyük yaralarından birisidir. Çok değerli sanatçılarımızı kaybettik ve gericiliğin bu kadar azı, yeni azıya almasını da şimdi ve sonrakilerde şiddetle protesto ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sana. Evet, meclisimiz bitmiştir arkadaşlar.